Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım videolarımı izleyip beğeniyorsunuzdur canlarım benim. Yer aldıkları dizinin ilk bölümünden itibaren birbirlerine yakıştırılan ve sürekli aşk yaşadıkları yönünde haberleri çıkan Hande Erçel ile Kerem Bürsin aşk gerçek oldu. Dizilerin sezon finali yapmasıyla birlikte soluğu Maldivler'de alan Kerem Bürsin ile Hande Erçel ardı ardına yaptıkları paylaşımlarla aşk iddialarını alevlendirdiler. Magazin gündemine düşen son dakika haberine göre sevilen oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkından ilk kare geldi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in el ele görüntülen, görüntüleri aşkların belgesi olarak gösterildi. İşte Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in kanıtı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi havalanında el ele tutuşmuşlar. Resimleri boy boy çekilmiş arkadaşlar. Herkese, herkesten gizlediği aşkları sonunda alevlendi arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı sonuna kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım.